Elbiseyi unuttum.
Zehracığım. Aa, hemen mi gidiyorsun?
Evet, gidip halledeyim şu işi.
Ben de bir kahve içeriz diye düşünmüştüm ama neyse. Telefonun çalıyor.
Efendim.
Alo, Zehra'm. Kızım.
Kimi aradınız?
Benim kızım. Babam.
Yanlış numara.
Alo. Zehra. Kızım.
Yanlış numara.
Kapattı.
Anne.
Anneciğim.
Anneannem seni çağırıyor.
Ay kahveler gelmiştir. Anneanneni yalnız bırakmayalım, kahveler soğumasın. Gel.
Alo. Babacığım.
Alo kızım. Neredesin? Gel de bir yüzünü göreyim.
Ya geliyorum babacığım ama ağlamak yok, tamam mı? Geliyorum ben.
Tamam kızım. Ne zaman geliyorsun?
Hemen geliyorum baba.
Hemen. Şimdi mi geliyorsun? Hemen mi geliyorsun?
Evet babacığım. Gelirken bir şey istiyor musun?
Yok. Sen gel yeter.
Tamam.
Bağladın mı? Aferin. Onu kendine bağlamak sana kalmış dedi. Onu kendine bağlamak. Anladın sen onu yani.
Gül gibi kızım gitti.
Ben ne yapayım? Nerelere vurayım başımı?
Gel Sevim, gel. Gel sakin ol biraz. Ne oluyor Sevim?
Sen otur tamam mı? Hiç rahatını bozma.
Yasemin nerede?
Yasemin yok. Hiçbir yerde yok. Senin aymazlığın yüzünden çekip gitti kızım.
Ne diyorsun sen Sevim? Nereye gitti Yasemin?
Elinin körüne gitti. Bu çöplükten kendilerini kurtarmak için kaçtılar işte. Önce Zehra, şimdi de Yasemin.
Yasemin mi? Ne diyorsun anne sen?
Tamam. Tamam geliyorum geliyorum. Ben gelene kadar evde tut tamam mı? Gerisini ben hallederim. Görüşürüz. Bana bak sen burada dur tamam mı? Ben Zehra'yı alınca sana mesaj atarım. Hadi kolay gelsin be. Dikkatli ol ha.
Yok, hiçbir arkadaşı da yok. Nereye gitti bu kız?
Anne tamam sakin ol, gel otur. Yasemin asla yanlış bir şey yapmaz. Kaçmak falan yapmaz öyle bir şey.
O zaman nerede bu kız? Bak sen buradasın. Ya o?
Ya anne illaki bir açıklaması vardır. Ya bulacağız Yasemin'i.
En iyisi polise gidelim.
Polis mi? Polis ne yapacak 24 saat geçmeden? İnşallah Yasemin'dir. Efendim. Efendim Yener. Yok Yener. Yok bir haber kızımdan. Ne? Çabuk gel Yener. Çabuk beni kızıma götür.
Ne diyor?
Ne demek görmek istemiyormuş? Anasıyım ben onun. Ne demek küsmüş?
Anne yerini söylesin ben gidip alırım.
Yener. Sen de azıcık hakkın varsa yerini söyle. Zehra gelip alacak. Neresi? Tamam, bekliyorum.
Söyledi mi?
Birazdan mesaj atacakmış.
Tamam ben hemen hazırlanayım.
Demek küsmüş ha?
Ya.